Moody's'in Türkiye'nin notunu tarihinde ilk defa çift şekilde arttırdığı ve Joe Biden'ın seçimlerden çekildiği artık yani normal olarak bir günün, bir haftanın başındayız. E, Moody's'in arttırmasıyla birlikte, not arttırımıyla birlikte Costa Rica, Bahamalar, Özbekistan ve Senegal'le aynı kredi notuna gelmiş bulunuyoruz. Şu anda bayağı iyi bir ilerleme var, onu söyleyelim. Yani iki not arttırım ile birlikte ki hala yatırım yapılabilir seviyenin çok altında yer alıyoruz. Şimdi S P K'nın bülteni açıklandı geçtiğimiz hafta Cuma günü. Bültende benim dikkatimi çeken bir konu var. Bir garip bir konu. Şimdi Ramazan Burak Telli, Avrupa Yatırım Holding Yönetim Kurulu Başkanı. İlginç bir nokta, ceza yemişler. Hem şirkete hem Ramazan Burak Telli'ye kesilmiş ceza. Şirketin yönetim kurulu başkanı olan Ramazan Burak Telli'nin Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen bir soruşturma sırasında Haziran iki bin yirmi üç ve Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında tutuklu bulunmasına rağmen anılan hususla ilgili olarak Ramazan Burak Telli tarafından özel durumlar tebliğinin beşinci ve yirmi dördüncü maddesine aykırı olarak herhangi bir özel durum açıklaması yapmaması. Adam tutuklanmış. Yönetim kurulu başkanı tutuklanmış. Yok, Haziran iki bin yirmi üç ile Eylül iki bin yirmi üç arasında yok. Ve şirket bunu kapta bildirmemiş, yatırımcılara söylemiyor. Ve bunun cezası ne kadar biliyor musunuz? yüz elli beş bin beş yüz altmış yedi Türk lirası idari para cezası kesmişler. Alta bakıyorum, Astor'a bakıyorum. Astor da ee, şeyle alakalı şirketin halka arz sonrası şey halka arz gelirinden kullanılacak payları işte kullanılma raporunun bildirimini geç yaptığı için yedi yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz otuz beş T L ceza kesilmiş. <laughs> Yani böyle bir ceza, yani düşünsene mesela halka arz oluyorsun, halka arz gelirini nereye harcayacağını işte geç açıklıyorsun. Rapor, işte harcama raporunu geç açıklıyorsun. yedi yüz bin lira ceza yiyorsun. Yönetim kurulu başkanı üç ay hapiste, yok ortalıkta. üç ay mı? Haziran Eylül arası aynen. Ama yüz elli beş bin lira ceza yiyorsun. yüz elli beş bin lira mı bunun şey? Düşünsene bakkalı ortaksın mesela. Bakkalı ortaksın. Ortağın tutuklanmış. Senin haberin yok. Sana söylemiyor falan. Öyle bir ortam yani Borsa İstanbul. Evet, baktığım zaman endekse geçen haftaki ölü hareketler devam ediyor. Yukarı aşağı belirsiz bir durum söz konusu. Yukarı mı gidecek, aşağıya mı gidecek? Şu an bir kararsızlık var. Dolar da hafif geri düşmeye başladı. Yani otuz üç liranın üzerini görmüştü ama otuz iki seksen dokuza geri çekildi. O yüzden dolar bazlı olarak da Borsa İstanbul yükselmiyor. Açıkçası çok fazla konuşacak bir nokta yok. Özellikle Moody's'in çift e, not arttırımı herkesin de beklentisi üzere e, haberi sat olarak gerçekleşti ve gelen haber çok da fazla fiyatlanmadı. Matriks üzerinden baktığımız zaman C V Enerji bugün çok güzel bedelsiz sermaye arttırımı açıkladı. Agrotech o kadar düşmüştü ki artık hafif hafif yukarı doğru hareketlerini yapmaya başladı. Yani buna bir hafif hafif diyorum. Arçelik çok güzel yükseldi, yukarı doğru hareketini yaptı ve bir süredir sürünüyordu. Arçelik'ten yukarı hareket gelebilir. Türk Hava Yolları da aynı şekilde. Çimsa, Türk Hava Yolları'ndan birazcık alım yaptım trade amaçlı.
Egean, Koza Altın, Borusan Yatırım, Vestel Beyaz Eşya bunlar yukarı, Turkcell falan bunlar yukarıda. İş Menkul, Koa Granit, Kontrolmatik, yani bunlar artık yatırımcılarını öldürdü öldürdü. İş Bankası bugün aşağıdaydı. Peker Gayrimenkul, Mavi Halk Bankası, Evren, Art Yazılım, Kocaer, Zoren ve Pegasus bunlar da e, düşüş yönlü hareket gösteren e, hisselerdi. Bunun haricinde Oyak bir süredir baktığım zaman listede görüyorum. Birinci alımda bir buçuk milyar T L. H S B C dört yüz doksan yedi milyon, A K üç yüz kırk dokuz milyonla yukarıda ve pozitif. Bank of America her zaman gibi eksi bir nokta bir milyar, Yapı Kredi eksi dört yüz doksan sekiz milyon ve Garanti B B V A dört yüz kırk altı milyonla e, satış tarafında yerlerini almış görünüyorlar. Genel olarak bahsedilebilecek kabaca gelişmeler bunlar ve tabii ki haberler kısmımız var. Haberler kısmına gelmeyi unutmayın, orada da önemli gelişmeler var. Hollanda merkezli yüzde yüz bağlı ortaklık Aksa Global tarafından Zümrüt Gas Enerji, Real Biyogaz Elektrik Üretim ve Ankatek Enerji şirketleri devralınmış ve böylece depolamalı R E S ve G E S ön lisans kurulu gücü sekiz yüz otuz bir megawatttan sekiz yüz doksan bire ulaşmış. Böyle şirketler genelde büyük şirketler. Mesela şimdi Aksa Enerji ekseriyetle mesela yenilenebilir enerji tarafında değil. Daha çok işte kömür, doğalgaz çevrim santrali vesaire var işte Antalya'da, Şanlıurfa'da, şimdi işte Özbekistan'da falan filan o taraflarda. Özbekistan'da yanlış hatırlamıyorsam kuruyor böyle Türkiye Cumhuriyetlerde. O taraflarda iş yapıyor. Bu, bunlar çok büyük şirketler oldukları için yani yeni atılımlar yapmaları <laughs> kolay çünkü yani para var abi, direkt mesela bir yenilenebilir enerji şirketini devralıyor. Komple zaten yenilenebilir enerji tarafına yatırım yapmış oluyor. C V Enerji yüzde yedi yüz sekiz oranında bedelsiz sermaye artırımı, sabah bir tavandı, sonra bir bozdu, sonra tekrardan akşama doğru tavana kilitlemiş. Financial Times Türkiye ile ilgili yatırımcılar T L işlemlere milyarlarca dolar akıtıyor başlığıyla yeni bir haber analiz yayınlamış ve haberde Financial Times ile ilgili yüksek faiz oranlarının cazibesine kapılan hedge fonlar ve yatırımcıların Türk lirası ve ekonomiyi şoklara karşı duyarlı hale getirebileceklerine yönelik endişelerine dikkat çekti. Bakan, şey, bakanlık tarafından verilere göre yurt dışı yerleşikler Mayıs iki bin yirmi üç seçiminden önceki yüzde sıfır nokta altı oranına kıyasla şu an yüzde altı nokta yedi tahvil stoğuna sahip. Yani Financial Times diyor ki Türkiye'ye bir para akışı var ama burada şoklara karşı duyarlı hale getirilebileceğine yönelik endişelere dikkat çekmiş. Yani ayağınızı denk alın hafiften de diyor. Gayrimenkul tercihinde bir değişiklik var. Emlakjet'in raporuna göre gayrimenkul yatırımından arsa yatırımına ciddi bir kayış var. Kullanıcıların yüzde elli yedisi arsa yatırımı yapmayı düşünüyor. Çalışmada arsa yatırımı için tercih edilen bölgeler arasında yüzde otuz yedi ile Marmara birinci, daha sonra Ege bölgesi, daha sonra Akdeniz, daha sonra Karadeniz bölgesi geliyor devamında. Bunlar hep son dönemlerde böyle bir arsa muhabbeti, bir arsa e, tercihi var gerçekten. Yani arsa alın, arsa alın, arsa alın. Böyle bir, bir iddialı, işte Bill Gates de şuradan arsa topluyor. Jeff Bezos işte Amerika'nın yarısını aldı. İşte şu kadar arsanız olsun da ne olursa olsun, biraz araziniz olsun, toprak olmayana hayat yok bundan sonra falan filan diye böyle Hem biraz felaket tellallığı hem de gerçekten arsada da arazide de böyle bazen değil böyle sıçrama olabiliyor yani uzun vadede de. Abi bizim millete şey anlı <laughs> bizim millet yani burada mesela Astor alıp üç ay beklemiyor, altı ay beklemiyor. Tarla alsa kafayı yer muhtemelen yani. Çünkü bu en az on yıllık bir yatırım, on beş yıllık bir yatırım tarla yatırımı. Ama tam tersi pardon, tarla alsa yirmi yıl yüzüne bakmaz, yükselmese tarladır topraktır sıkıntı yok der. Astor alsa altı ay sonra anasını avradına söver. Öyle bir tutumu da var yani. Tarla altın tarafındaki yatırımlar nedense hiç arkasına bakmıyor insanlar. Ama işte böyle olduğu zaman, borsa olduğu zaman sıkıntı. İstanbul Havalimanı ile ilgili Eurocontrol'ün sekiz on dört Temmuz'u kapsayan döneme ilişkin yayınladığı haftalık Avrupa Havacılık raporunda İstanbul Havalimanı günlük ortalama bin dört yüz doksan bir uçuşla Avrupa'nın en yoğun havalimanı oldu. Ve İstanbul Havalimanı günlük bin dört yüz on üç uçuşla Paris, Charleston bilmem ne bilmem ne ile bin dört yüz dört uçuşla Amsterdam Havalimanı'nı takip etti. Yani birinci İstanbul Havalimanı, ikincisi Paris, üçüncüsü Hollanda'da Amsterdam. E, bu havalimanının yapılması, yani yapılırken bir sürü eleştiriler falan vardı ama gerçekten özellikle bu yapı işlet devletler arasında en faydalı ve en mantıklı olanı bu oldu. E, işte ondan sonra diğerlerini sayarsınız. Çanakkale, Osman Gazi vesaire onları sayarsınız ama yapı işlet devletler arasında en iyi e, olan bu oldu gerçekten de ve çok çok iyi çalışıyor ve sanırım bildiğim kadarıyla hala açılmayan yerleri var. Kayseri Şeker bir nokta üç milyar T L tutarında bir satış yapmış, yüzde on üç virgül elli üç. Kuzey Boru yine aynı şekilde yüz yirmi yedi milyon, yüz yirmi yedi buçuk milyon, e, T L ve yurt dışında da dokuz yüz yetmiş dört bin dolar bedelli satış yapmış ve iki bin yirmi üç cirosunun oranı yüzde altı virgül yetmiş yedi. Bugün Kuzey Boru'da güzel yükseldi. Mehmet Şimşek demiş ki, ben size kısaca özetleyeyim. Orta vadeli program kapsamında enflasyon, e, hedeflerimize ulaşacağız falan filan. E, bu ay Temmuz ayı verisi, e, biraz yüksek gelebilir dedi. Hani çünkü zam yapıldı bir şeylere, ona buna işte Ö T V düzenlemeleri, emekli zam, zamcık işte az bir şey. Ee, ondan sonra memura hafiften böyle bir şeyler. Onlar dedi biraz etkileyebilir. Muhtemelen iki otuz, iki kırk falan gelir yani. Maksimum iki buçuk falan gelir, e, TÜİK. Ya bilmiyorum artık TÜİK Başkanı ne dilerse o gelecek. Biz de onu göreceğiz. Ofis baktığımız zaman Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan fabrikada deneme üretimleri, oryantasyon çalışmaları, personel eğitimleri ve işletme onayı için gerekli hazırlıklar tamamlanmış. Üretim tesisinin işletme onayı alınmış, üretim ve satışlara başlanmış. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası sıkılaştırma adımlarına devam ediyor ve yabancı krediler için yüzde iki olan aylık büyüme sınırını yüzde bir buçuğa düşürdü ama Türk lirası bazında yüzde iki, yüzde iki olarak korudu. Onun haricinde çeşitli e, gelişmeler var bu tarafta ama genel olarak sıkı para, sıkı politikayı, sıkı, sıkı para politikasını korumaya devam ediyorlar. Türk Hava Yolları dünya genelinde yaşanan bir e, bilişim e, kaosu, bilişim krizi yaşanmıştı. Dünyadaki birçok sistemle alakalı. Türk Hava Yolları da bundan etkilenmiş ama son olarak herhangi bir operasyonlarda aksaklık olmadığını, yani herhangi bir sıkıntı olmadığını, sıkıntıların giderildiğini belirtmişler.
Benim gördüğümde ilgincime giden, yani hoşuma da giden bir gelişme. Türkiye ile Irak arasında yirmi yıldır planlanan elektrik iletim hattı nihayet faaliyete geçmiş. Hattın Irak'ın elektrik kesintileriyle başa çıkmasına yardımcı olması bekleniyor. Irak Başbakanı Muhammed El Sudani'nin ofisinden bugün yapılan açıklamada yüz on beş kilometrelik hattın Musul'un batısındaki bir elektrik santraline bağlandığı ve kuzeydeki Ninova, Selahaddin ve Kerkük vilayetlerine üç yüz megawatt elektrik sağlayacağı belirtildi. <laughs> Umarım bu elektriği satıyoruzdur yani. İnşallah bunu da bedava havadan vermiyoruzdur diye umut ediyorum. Onun haricinde bölgedeki terörün bitmesi veya azalmasıyla işte DAEŞ terörü, P K K terörü, kuzeyinde P K K, işte Musul tarafı, Musul bir ara bildiğin koca kent DAEŞ'in elindeydi yani <laughs> garip bir şekilde. Ee, ve daha sonra işte oralar geri alındı. DAEŞ temizlendi İran içinden. İşte Kuzey Irak'ta operasyonları falan. Tabii ki bu bölge canlanacak. Ve iyi de bir bölge, güzel de bir bölge ama terörle boğuşan e, ve fakirliğe mahkum kalmış bir bölge maalesef. Uzer Boya eskiden öyleydi. Şimdi Innosa Teknoloji oldu biliyorsunuz ve muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam Ağustos itibariyle kodu da değişecek. yüzde yüz bağlı ortaklığı Innosa yazılımı ile İzmir Büyükşehir Belediyesi arasında yirmi yedi nokta dört milyon T L artı K D V bedelli yazılım geliştirme, yazılım destek, veri tabanı, bakım ve veri tabanı yönetim hizmeti alım sözleşmesi imzalanmış. Söz konusu tutarın iki bin yirmi üç cirosunun oranı yüzde elli dört virgül altmış bir. Boşuna bir şeylere güveniyorlarmış demek ki e, teknolojiye geçerken, Innosa teknoloji olurken diyorum. Ve haberlerin sonuna geliyorum. Kapanışa geçiyorum. Kapanışa da gelmeyi unutmayın. Evet, kapanışta bu kardeşiniz sizden ne ister? Videoya beğeni, kanala abone olma, yorum yapma, bildirimleri açma ve katıla katılmanızı rica ediyorum. Umarım üç bin beğeniyi geçeriz. Geçmeyeceğiz biliyorum. Ben e, çünkü neden? Bu video gayet sakin, işte ne bileyim küküremeden, işte bir şeyler yapmadan falan, bir yerlere çatmadan veya videonun başında işte şu kadar beğeni atarsanız böyle yapacağım, şöyle yapacağım falan demeden yaptığım için muhtemelen izleyin. Bak bu videoyu bu noktaya kadar izleyenlere bakın. bin beş yüz iki bin beğeni, iki bin beş yüz beğeni maksimum gelecek. Ama olsun, canınız sağ olsun. Beğenmediğinizi, beğendiğinizi biliyorum ama beğenmeyi unuttuğunuzu düşünüyorum. Fazla da uzatmadan kalın sağlıcakla, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.